Merhaba örgü sever arkadaşlarım. Geçen gün e, balkonda örgü örerken bir paylaşım yapmıştım Instagram'da. Üzerimde bir şal vardı. Annemin ördüğü kahverengi tonlarında bir şaldı o. Ee, onun altına o kadar çok mesaj gelmiş ki bunun açıklamasını, kısaca bir videosunu yayınlar mısınız diye. Ben şimdi eve döndüm. Ee, bunu yapalı hayli zaman oluyor. on yıldan fazladır belki. Annem bana böyle pembe tonlarında da örmüştü. Hani tekrar yapma imkanım yok. Ama şöyle sayıları hakkında kısaca bilgi verebilirim. Ee, eminim özellikle şiş örgüsünden iyi anlayan arkadaşlarım hemen örgüsünü çıkarabileceklerdir. Annem de zaten bunu böyle birinin sırtında görüp hemen kağıt kalemle bir şemasını çıkarmış ve o şekilde örmüş. Bu böyle arka tarafı üçgen formunda bir şal olduğu için sırtta çok rahat duruyor arkadaşlar. Hiç düşme yapmıyor. Ön tarafları da aynı şekilde güzel duruyor. Hemen şöyle kameramı yerleştirip kısaca anlatımını yapayım. Model düz örgü, haroşa ve e, ajurlardan oluşuyor arkadaşlar. İlk başlangıcımızı şalın omuza atılan kısmından başlıyoruz. Şöyle göstereceğim. Toplam, hemen notlarıma göz atıyorum. Toplam yüz yetmiş dokuz ilmek. yetmiş, yüz yetmiş dokuz ilmek atıyoruz ve dört sıra bir ters bir düz şeklinde lastiğimizi örüyoruz. Daha sonra model kısmına geçeceğiz. Şalın arttırımları tam orta kısımdan oluyor ajurlarla. Bunu dediğim gibi şiş örgüsünü bilen arkadaşlarım çok iyi anlayacaklardır. yüz yetmiş dokuz ilmek atmıştık. seksen dokuzu şalımızın bu tarafında, diğer seksen dokuz ilmeği bu tarafında, ortada bir ilmeğimiz var. Ve kenarlarda ajurlar ip dolama yöntemiyle sayılarını arttırdığımız yerler. Bu nasıl oluyor? Kısaca şöyle bahsedeyim. Şimdi seksen dokuz ilmek düz ördük lastikten sonra. Tam ortada doksanıncı ilmeğe geldiğimizde doksanıncı ilmeği örmüyoruz.
Buraya şişemize bir tane dolama yapıyoruz. Ortadaki bir ilmeği düz örüyoruz. Tekrar şişimize bir dolama yapıyoruz. Sonra tekrar buradaki seksen dokuz ilmeğimizi düz şeklinde örüyoruz. Şey, örgünün tersinde hiçbir model koyma, arttırma yok. Sadece gördüğümüz ilmekleri aynen örüyoruz. Örgünün tersi olduğu için buradan ters örgümüz var. Ters örgümüzü yaparak geliyoruz. Burada tam orta kısmında artırdığımız kısımları dolamıştık ya şişi. Onu ördüğümüz zaman burada böyle delikler oluşuyor, ajurlar oluşuyor. Şalımızın büyüdüğü nokta burası aslında. Bu artırmaları yaparak şalımızı genişletiyoruz. Genişletmeler de şöyle olacak. Bakın şurada hemen saymıştım. otuz altı sıra düz örgü sıramız var. otuz altı sıra. Arkası tabii ki ters örgü. Sonra üç diş haroşamız. Sonra tekrar otuz altı ilmek düz kısmımız. üç diş haroşamız ve tekrar otuz altı sıradan oluşan düz kısmımız var. Bu düz kısmı burada baklava desenleri koyulmuş. Onlar da ajurlarla arttırılarak yapılıyor. Bunu isteyenler hiç bu kısma desen koymayıp dümdüz de örebilir. Veya kendi bildiğiniz şiş örgüsünde buna uygun görebileceğiniz desenleri de kendiniz aktarabilirsiniz. Ee, bu artırmalar baklava deseni şöyle yapılmış. Onu da yapmak isteyenler olursa diye kısaca anlatayım. İlk otuz altı sıralık düz bölümümüzde beş tane baklava deseni var. İkinci bölümde altı tane baklava deseni ve son bölümde de yedi tane baklava deseni var. Bunlar böyle birer tane artarak ilerliyor. Çünkü şalımız, ilmek sayımız artıyor ve büyüyor. Şu arttırmalar kaç sıra? Hemen onu da söyleyeyim. Şuradan başlayıp son haroşamıza kadar altmış üç tane deliğimiz var, arttırmamız var. Şu son haroşaya kadar. Ondan sonra bir de böyle bakın kenar oyası var. Orada da toplam sekiz arttırma daha var. Toplamda kaç oluyor? yetmiş bir tane deliğimiz var. Arttırmamız var. Şalımızın başlangıç kısmından son kısmına kadar. Bu kenar oyasını da annemin şiş örgüsü devamında yapmış. Hemen o da nasıl kısaca anlatayım.
Buraya e, düz örgü örüp kenarına tığla da oya geçebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. E, şalın büyütmesi ve arttırması bu mantığa göre yaptığınızda her şeyi kendinize göre rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Burada da arttırmalar var ve kesmeler var. Sayılarını vereyim. beş tane düz örgü, bir dolama, ortada bir düz örgü, tekrar bir dolama, beş düz örgü, ondan sonra üç tane ilmeği bir anda örerek kesme yapıyoruz. üç ilmeği keserek bir tane ilmek sayısına indiriyoruz. Sonra beş tane daha düz örgü, bir dolama, arttırma yerimiz bunlar. Bir tane düz örgü, bir tane tekrar dolama, beş düz örgü ve ilmeklerimiz bitene kadar bu şekilde geliyor. Şimdi bunu şalın, e, kamerayı şöyle elime alıp daha rahat göstereceğim. Pardon. Bakın şalın uç kısmı, bu üçgen kısmı artık tamamen bu şekilde yapıldıktan sonra kısa kenarına da yapılmış. Kısa kenarına da ilmeğimizi alıp orada da aynı şekilde aynı usulde buraya yapıyoruz. Şöyle şemayı da ben size göstereyim. Burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Kısaca elimden geldiğince bunu çizmeye çalıştım. Sayılarını da yazdım. Buradan bakarak bile direkt yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu yıllar önce örülmüş bir örgüydü. Tekrar örme şansım yok. Sayılarını bu şekilde çıkardım. Kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Yapanlar bana fotoğraf atarsa çok mutlu olurum. Şu anda tam zamanı çünkü bunların. İpten bahsetmedim. İpini çünkü marka olarak inanın hiç hatırlamıyorum. Ama böyle yün oranı olan tiftik bir ipti bu. üç buçuk dört numarayla örülebilecek kalınlıkta bir ip. Umarım yardımcı olmuşumdur yapmak isteyenlere. Kolay gelsin diyorum hepinize.